Selamun aleyküm sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli, çokça merak edilen bir konuyu ele alacağız. Büyük günah işleyen biri dinden çıkar mı? Bu soru hem imanımızı koruma hem de başkalarını yargılama noktasında oldukça hassas bir yere sahip. Günlük hayatın akışında karşılaştığımız çeşitli olaylar bazen içimize bu konuda şüphe düşürebiliyor. Haydi gelin Kur'an ve sahih hadisler ışığında bu konuyu birlikte inceleyelim ve kalplerimizdeki soru işaretlerine hep beraber cevaplar bulalım. İslam dininde günah, Allah'ın yasakladığı bir fiili isteyerek ve bilerek işlemek demektir. Yani bir insanın yaptığı bir davranışın günah sayılabilmesi için o davranışın Allah tarafından yasaklanmış olması ve o insanın da bu yasağı bilerek, isteyerek çiğnemesi gerekir. Günahlar genel olarak ikiye ayrılır. Küçük günahlar ve büyük günahlar. Küçük günahlar, günlük hayatın içinde farkına bile varmadan dalgınlıkla, dikkatsizlikle işleyebileceğimiz, tevbe ile kolayca affedilen fiillerdir. Tıpkı beyaz bir kumaşa ufak bir leke bulaşması gibi düşünebiliriz, kolayca temizlenebilir. Büyük günahlar ise Allah'ın açıkça haram kıldığı, ciddi uyarılarla şiddetle yasaklanan fiillerdir. Bunlara örnek olarak zina, faiz, adam öldürme, sihir yapmak, içki içmek, yalan yere yemin etmek gibi davranışlar verilebilir. Büyük günahlar, beyaz kumaşa bulaşan zor çıkan, kalıcı lekeler gibidir. Ancak unutmamak gerekir ki Allah affedicidir, merhameti sonsuzdur. İşte en çok merak edilen soruya geldik. İslam alimlerinin büyük çoğunluğu, özellikle ehli sünnet alimleri, der ki, hayır, bir kişi büyük günah işlediği için dinden çıkmaz. Çünkü iman kalpte olan bir niyettir, bir inançtır, bir bağlılıktır. Bir insan bir anlık gafletle, şeytanın vesvesesiyle, nefsine yenik düşerek günah işlese bile bu onun inancını tamamen kaybettiği anlamına gelmez. Tıpkı bir hastanın ateşi çıktığı zaman ölmediği gibi. Ancak önemli bir ayrım var. Eğer kişi işlediği günahı meşru sayarsa, yani bu haram değil, bunda yanlış bir şey yok derse, Allah'ın emrini inkar ederse, işte o zaman tehlikeli bir noktaya gelmiş olur ve imanını kaybedebilir. Ama kişi yaptığı şeyin yanlış olduğunu biliyor, pişmanlık duyuyor ve bir gün Allah'a döneceğine inanıyorsa, bu kişi hala Müslümandır. Sadece günahkardır. Ümitsizliğe kapılmayın sevgili kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kur'an'da şöyle buyurur. De ki, ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Zümer Suresi 53.
Bu ayet, büyük günah işlemiş her kul için müjdedir. Yeter ki kişi samimi bir şekilde tevbe etsin, kalpten pişmanlık duysun ve bir daha yapmamaya karar versin. Tıpkı bir çocuğun yaptığı bir yaramazlıktan sonra annesine gidip af dilemesi gibi. Annesinin şefkati, merhameti nasıl çocuğunu bağrına basmaya yetiyorsa, Allah'ın rahmeti, affediciliği de biz kullarını bağışlamaya yeter. Unutmayalım ki Allah affedicidir, merhameti sonsuzdur. Ne yazık ki bazen çevremizde bazı insanlar günah işleyen kardeşlerine hemen şu yaftayı yapıştırabiliyor. Bu nasıl Müslüman? Bu dinden çıkmış. Bu çok tehlikeli bir söylemdir. Hiçbirimiz bir başkasının kalbini bilemeyiz. Kimin ne kadar samimi olduğunu, kimin gerçekten pişman olduğunu bilemeyiz. Dinden çıkma, yani tekfir etmek, İslam'da en ağır ithamlardan biridir ve çok dikkatli olunması gereken bir konudur. Kimseyi bu şekilde itham etmeye hakkımız yok. Resulullah şöyle buyurur. Bir kimse kardeşine kafirsin derse, bu söz ikisinden birine döner. Eğer dediği gibi değilse, bu söz kendine döner. Yani bir insanı haksız yere tekfir eden kişi, aslında o ağır vebali kendi üzerine almış olur. Özetle sevgili dostlar, büyük günah işleyen kişi o günahı meşrulaştırmadığı sürece dinden çıkmaz. Tevbe ettiği takdirde Allah'ın rahmetiyle affolunabilir. Önemli olan hatasını anlamak, pişman olmak ve Allah'a yönelmektir. Bizim görevimiz ise yargılamak değil, dua etmek, merhametli ve anlayışlı olmaktır. Unutmayalım ki hepimiz hata yapabiliriz. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmak ve doğru yola yönelmektir. Allah bizleri günahlardan sakınan, tövbe eden ve merhametli kullarından eylesin. Umarım bu video kalplerinizdeki bazı sorulara ışık tutabilmiştir. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka sorularınız varsa yorumlarda mutlaka belirtin, birlikte konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.